Bitmişse, Kızıllığını avuç avuç içtiğimiz şafaklar, Öğleler, ikindiler çoktan geçmişse, Bir akşamüstü garipliği sarmışsa her yeri, Güneş devrilmiş, renkler solmuş, sesler kesilmişse, Son kuşlar da geçip gitmişlerse ufuktan ve çiçekler bükmüşse boyunlarını dalgın dalgın, bil ki ölüm saati gelmiştir. Senden uzak, kendimden uzak, tüm umutlardan ve her şeyden uzak. Ben ölmüşümdür uzaklarda bir yerde, gövdesini kurtların oyduğu bir ağaç gibi devrilmişimdir. O anı sen bileceksin herkesten önce, herkesten iyi sen anlayacaksın. Çaresizliğini, yıkılmışlığını sevdiğin adamın ve seni nasıl sevdiğini duyacaksın derinden derine, belli belirsiz bir gölge düşecek gözlerine. Fakat ağlamayacaksın, ağlamayacaksın. Sen tek gelinim, sen tek kadınım, sen güzelim, nazlım, bebeğim, kadersizim sen. Gülerken ağlayanım, ağlarken gülenim, varlığım, nedenim, alın yazım benim. Elbette ağlamayacaksın. Çünkü sonsuzluklar sonsuz sevenler içindir. Çünkü ölüm sevmeyi ve ölmeyi bilenler içindir.